Arkadaşlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda başlıkta da gördüğünüz gibi Uşak Fuarı'na gidiyoruz. Uşak Fuarı'na giderken sizlere aynı zamanda bir vlog da çekmek istedim. Didim Fuarı'nı yayınladığımda abi daha uzun videolar istiyoruz, vlog tarzı videolar istiyoruz dendi. O yüzden ben de Uşak Fuarı'na giderken bir tane de vlog hazırlayayım dedim. Şu an bir düğün çekimindeydim. Şöyle arkamda salonu göstereyim. Düğünden çıktım. Oğulcanlar geldi beni almaya. Onların yanına doğru gidiyorum. Uşak'a doğru yola çıkacağız. Şu an saat 12. 3-4 gibi fuar alanında oluruz. Yolda da belki birazcık video çekerim. Bu videonun başlangıcını buradan yapmak istedim. Oğulcan şurada karanlıkta pek görünmüyor ama yine bir vlog videosunda beraberiz. Oğulcan'la daha önce Didim'e gitmiştik. Didim'de de vlog yapmıştık. İnşallah güzel bir fuar olacağını umuyoruz. Fuarın içerisinde gezerken de size videolar çekmeye çalışacağım. Çektiğim videolarla ilgili bir tane klip hazırlarım. Bu da klibin haricinde bir tane vlog olur diye düşünüyorum. Ama kurgu montaj kısmına oturduğumda belki ikisini de birleştirebilirim. Belki birleştirmeyebilirim. Yani vlog ayrı, fuarda çektiğim araç klibini ayrı yayınlayabilirim. Ona bakacağız. Montaj ve kurgu aşamasında artık ona karar vereceğiz. Fuar alanına gittiğimizde görüşürüz.
I'm in my element. Money getting bigger, that's the evidence. They wanna see me fall, I promise you I never slip. I'm on the grind, do it for the dead presidents, dead presidents.
Şimdi bir benzinlikte durduk. Hem araçlara yakıt aldık hem de aç karnımızı doyurmak için yiyecek bir şeyler aldık. Bugün sabah evden çıktım. Dükkan falan filan derken akşam çekim. Bugün bize uyku haram. Artık yarın fuar alanında mumya gibi dolaşacağız ortalıkta. Şu araç, şu iki araç bizde. Yüklü arabalar bunlar bu arada. Yolda hep böyle rolle geliyoruz yani. Sonra şu iki araç da bizde. Şu Oğulcan'ın arabası zaten. Şu Accent. Tıkınırken yakaladım. <laughs>
Yemin ediyorum ben sabah kahvaltısı götürüyorum.
Aynen, ben de sabah kahvaltısıyla. Yok ben öğlen yedim de erken yedim.
Fuar telaşından.
Afiyet olsun. Ben de birazdan yiyeceğim. Kamerayı kapatayım, ben de birazdan yiyeceğim.
Seversin, yersin.
<laughs> Yersin.
Olur olur yeriz.
Olur olur yeriz. Kameralar önünde yemiyorum, deşifre etmiyorum kendimi. Kanka neden yolda hep böyle basmayacağız deyip basıyorsunuz?
Yemin ediyorum var ya.
Sebep?
Bir asla.
Küp. 3.
120'yi geçmiyor.
2 canım, o bir yüz daha koyun üstüne. 2.20 gördük yolda şimdi. Abi çıkıyoruz yola. Diyorlar ki benzin az basmayalım, bilmem ne yapmayalım falan filan. Bir bakıyorum abi hemen tık 2.20, 2.30 abi hemen anında. Bir de
Abi bizim bir şey yok. Geliyor BMW'ler, Audi'ler geliyor, böyle kurcalıyorlar bizi.
aynen.
Bir de biri basınca otomatikman hepsine sinyal gidiyor galiba. Hepsi aynı anda yürüyor gidiyor. O onu gazlıyor, o onu gazlıyor falan filan.
Hepsi aynı anda gaza geliyor.
Böyle bir yolculuğumuz var. Hızlı bir yolculuğumuz var arkadaşlar. Uşak'ta görüşürüz.
İzmir Uşak arası 1,5 saat.
<laughs> Şu an bu videoları telefondan çekiyorum. Çünkü yarın fuar alanında makineleri falan kullanacağım. Görüntü kalitesi iyi ama biraz sarsılıyor. O birazcık rahatsız edici olabilir. Şimdiden kusura bakmayın.
I'm in my element. Money getting bigger, that's the evidence. They wanna see me fall, I promise you I never slip. I'm on the grind, do it for the dead presidents, dead presidents. I'm in my element. Money getting bigger, that's the evidence. They wanna see me fall, I promise you I never slip. I'm on the grind, do it for the dead presidents, dead presidents.
Şimdi bir yerde durduk. Arkadaşlar yemek yaptırmaya gittiler. Saat şu anda 5.30 falan. Sabah 5.30. Arabada <laughs> battaniyemizde. Oğulcan ön tarafta. Bu şartlarda fuara gitmeye çalışıyoruz. Bu vlog aslında böyle iyi oldu biliyor musun Oğulcan?
Evet.
En azından fuarlara nasıl gittiğimizi falan gösteremiyorduk. Böyle çok böyle kolay bir şekilde hangi gökten zembille inmişiz gibi. Oraya gitmişiz gibi.
Bedel ödeniyor bedel.
Evet, bedeller ödüyoruz. Evden aldım battaniyemi de <laughs> arka koltukta. Şimdi arkadaşlar yemeği yaptıracak. Oradan.
Bir şey soracağım ya.
Evet.
Uşak kim 2,5 saat dedi?
Kim dedi onu? <laughs> Onu kim dedi?
4,5 saattir yoldayız.
4,5 saattir yoldayız aynen. Gözlerim yanıyor artık. Ondan sonra onlar yemeği yaptıracaklar.
O değil, bir de arabaları yıkayacağız daha.
Alacağız. Evet, bir de oradan araba yıkamaya gideceğiz. Arabalar yıkanacak. Ondan sonra alana geçeceğiz. Biz belki biraz erken gider birkaç saat uyuruz orada diyorduk ama. Gerçi ben yolda birazcık <laughs> uyudum. Ondan sonra bakalım oraya gittiğimizde bakacağız duruma göre. Yine alana gittiğimde video çekmeye çalışacağım. Şu an artık bitik bir haldeyim. Birazcık bir yarım saat bir kestirmeye çalışacağım. Görüşürüz. Sonunda fuar alanına gelebildik. Gün aydınlandı. Birazcık uyuyabildik böyle yolda yarım yamalak. Böyle belim felaket tutuldu. Uyuduğum yer hiç rahat değildi. Arka koltukta tabii nasıl rahat olabilirse. Alanımız da şöyle. Daha gözlerimi açmaya çalışıyorum. Birazdan bir kahve içeceğim. Bir kendime geleceğim. Ondan sonra alanı gezeceğim. Şu an sizin için enerjik konuşmaya çalışıyorum ama inanın hiç enerjim yok. Bitik durumdayım. Lahana gibi böyle kat kat giyinmiş durumdayım. Burası şu an çok soğuk. <coughs> Şöyle araçlar. Şimdi Oğulcan aracını yanaştırıyor. Bu arada ben RC arabalarımı da getirdim. RC arabalarımı da böyle bir stand gibi bir yer yapacağım ama şu an bu araçların olduğu yer pek iyi bir yer değil. Yani bizim grubun girdiği yer iyi bir yer değil. Buraya mı koyarım bilmiyorum. Belki başka yere de koyabilirim. Au, üşüdüm ya.
Öyle. Şu an gördüğüm bu sıra Tofaş ağırlıklı. Toroslar, Moroslar falan var. Umuyorum ki ileride daha böyle farklı arabalar vardır. Çünkü fuarlarda çok Tofaş çekiyorum ve siz bana abi artık Tofaş çekme yeter diyorsunuz. İnşallah ilerlerde çok daha iyi arabalar, yani daha iyi arabalar derken Tofaş'ı kötülemiyorum. Kimse burada yanlış anlamasın. Ama artık Tofaş'a doyduk yani, modifiyeli Tofaş'a doyduk. Daha böyle farklı araçlar görmek istiyoruz. Tofaş'ta çok iyilerini yaptık. Çok iyilerini gördük yani yapan kardeşlerimizden. Bakalım, bu arada umarım böyle bağırarak konuşmaya çalışıyorum. Umarım sesim çok iyi geliyordur size. Daha mikrofonu falan bağlamadım şu anda. Şöyle tabii gençler sıkıyor. Gençler ateş ediyor şu anda. Evet, sesleri falan duyuyorsunuz. Maşallah. Bizim tayfa bu. Bizim tayfa ateş ediyor şu anda. Bizim tayfanın yanına doğru geçmeye çalışayım. Konuşuyorum ama titriyorum. Zor tutuyorum yani kendimi şu anda. <laughs> Ah. Evet kanka. Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
<laughs> Bu videoyu YouTube'a koyacağım.
Selam.
Vlog videosu yapacağız.
Uyuyabilir miyiz artık ne olur?
Vallahi kanka arka koltukta şöyle iki büklüm şöyle.
<laughs> Tam 24 saat uyuduk.
Aynen.
Dün gece.
Ah.
Sabah tam 7'de kalktım.
Öyle arkadaşlar. Şimdi ben dediğim gibi bir kahve içeyim, bir kendime geleyim, bir ayılayım. Ondan sonra yine fuara gezmeye devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlığımı yaptım. Ekipmanlarımı üstüme giydim. Mikrofonumu taktım. Şimdi alanı gezmeye çıkacağım. Alanda araç sahipleriyle görüşeceğim. Bizimle ilgili düşünceleri nelerdir? Bizim yaptığımız işleri beğeniyorlar mı? Bunları bir soracağım. Fuarla ilgili neler söylemek istiyorlar? Bunları soracağım. Hadi gelin fuarı gezmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Yolda beraber geldik ama fuarda da bir düşüncelerinizi alayım dedim. Nasıl fuar, güzel mi?
Şu an gayet güzel geçiyor, eğlenceli bence.
Eğlenceli geçiyor mu? Tamam, süper. Sizce güzel mi fuar?
Yani fena değil.
İyi. Benim videolarımı izlediniz mi daha önce?
Bazılarını izledim.
Nasıl, beğeniyor musunuz yaptığım işi?
Fuardan daha güzel. Ben de bir tane denk gelmiştim. Yani güzel güzel çalışmalar.
Süper.
Yani fuar konusunda da söyleyeceklerim, herkes bir şeyler yapmış, uğraşmış, emek vermiş. Hani aracın ne olduğu önemli değil. Modifiye sonuçta, modifiye bir tutku, yaşam tarzı.
Aynen öyle.
Onun dışında bekliyoruz yani merakla.
İzleyenlere ne söylemek istersiniz?
Beklemede kalsınlar.
Like atsınlar.
Like atsınlar.
<laughs>
Kanala abone olun, like atın.
Aynen öyle.
Fuarda gezmeye devam ediyorum. Kardeşim merhabalar.
Merhabalar abi.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun fuara?
Bursa İnegöl.
Bursa'dan. Daha kalktın oradan buraya kadar.
Evet, Bursa İnegöl. Evet.
Çekicide mi geldi araba, yürüdün mü?
Yok, ben aracımı yürüterek getiriyorum.
Yürüterek getiriyorsun. Evet. Süper. Beni tanıyor musun?
Seni tanıyorum abi.
Eyvallah.
Fuarlardan daha önce de gördük.
Eyvallah. Beğeniyor musun videoları?
Tabii ki. Tabii ki çok profesyonelce yapılan videolar bunlar. Allah razı olsun senden.
Teşekkür ederim. İzleyenlere ne söylemek istersin?
Videoları izlesinler, beğensinler. Abone olmayı unutmasınlar YouTube kanalında.
Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık. Yanımda fuarların istenen yüzü, beklenen yüzü, aranan yüzü Yağmur var. Yağmur'u sıkça benim videolarımda görüyorsunuz zaten. Genelde klip tarzında kullanıyorum. Bu sefer bir de kısa bir sohbet yapalım istedim.
Evet.
Yağmurcuğum nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Öncelikle hepinize merhaba.
Teşekkür ederim. Nasıl geçiyor fuar? Nasıl gidiyor?
Valla gayet güzel, eğlenceli, yoğun talep.
Aynen.
Güzel.
Seni zaten bolca araba fuarlarından tanıyoruz. Benim videolarımdan da tanıyoruz. Bu arada benim videolarımı izliyor musun?
Evet, izliyorum hepsini. Yani çıkması için sabırsızlıkla bekliyoruz her fuar sonrasında.
Beğeniyor musun? Çok teşekkür ederim. İzleyicilere ne söylemek istersin?
Yani hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Yani fuarlara çıkın çıkın gelin, beraber güzel anılar biriktirelim.
Aynen. Bir de videoya like atsınlar.
Evet, like atın, takip edin, abone olun.
İzlesinler. Aynen. Süper, harika.
Siz gerekenleri biliyorsunuz.
<laughs> Aynen öyle. Teşekkürler.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna okay. Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna okay.
Evet arkadaşlar. Bu fuarda kendime de bir stand açtım. Şimdi size onu göstereceğim. Biliyorsunuz RC arabalarla ilgili bir şeyler yapıyorum, uğraşıyorum. Topluyorum, yanlıyorum, oynuyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazmanızı bekliyorum arkadaşlar. Birazdan araçlarla oynayacağım burada. O zaman da dikkatleri üstümüze çekeceğimizi düşünüyorum. Araçları hareket ettirdiğim zaman bütün herkesin başına toplanacağını düşünüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz.
And to tell this story. I was feeling right and that was by opening my mind progressive my consciousness.
But thinking back, I already learned too much in my life.
Yanımda çok değerli bir abimiz var. Fuarları canlandıran, fuarları oynatan, zıplatan. Şu an arkada da ses duyuluyordur zaten. Arkada kıyamet kopuyor. Yanımda Umut abi var. Umut abi kısaca tanıyoruz. Evet Umut abi.
Ben Umut Demek, Yağmur Son sahibiyim. Herkes gibi biz de bu işe gönül verdik, emek verdik ve emeğimizin karşılığını alıyoruz.
Aynen öyle. Süper.
Her fuara katılım sağlıyoruz. Özellikle hani Ege bölgesi çok hızlı geçiyor ve burada bizi çok seviyorlar.
Aynen.
Biz de istiyoruz ki her Ege bölgesinde yapılan her fuara katılmak istiyoruz. Güzel de geçiyor. Hani bu insanları tebrik ederim böyle bir ortamı sağladıkları için. Hepsine teşekkürler, sağ olun.
Süper abi. Benim videolarımı izliyor musun abi? Görüyor musun?
Tabii ki de kardeşim, eline emeğine sağlık. Gerçekten bu işi yapıyorsun hakkıyla.
Çok teşekkür ederim.
Seviyoruz seni. Bu piyasada hani böyle bu işi yapıyorum diyen adamların içinden birisin. Açık ve net konuşuyorum.
Eyvallah abi.
Her zaman diyoruz bizim için Ali vazgeçilmez. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Ayağına sağlık kardeşim.
Sağ olasın abi. Videoyu izleyecek olanlara bir şeyler söylemek ister misin?
Arkadaşlar Ali kardeşimizi takip ediyoruz.
Aynen.
Bizim sayfamızda veya bizden daha çok paylaşım yapıyor. Çok teşekkür ederiz. Sağ ol.
Eyvallah, teşekkür ederim.
I'm in my element. Money getting bigger, that's the evidence. They wanna see me fall, I promise you I never slip. I'm on the grind, do it for the dead presidents, dead presidents.
Birazcık ses var sağdan soldan ama mümkün olduğu kadar mikrofonu yakın tutmaya çalışıyorum. Bir de maske var. Bakın arkamda kim var? Ne diyebilirim onun için bilmiyorum. Tofaş'ı en çok basan adam mı diyelim? Neyse her ne dersek diyelim. Emek veren bir adam. Eskilerden bir adam. Mustafa'yı internet aleminden öncelerden tanıyorum ama ilk defa burada yüzde tanıştık. Ben aracın başına geliyorum, sen yoksun. Kardeşim hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın?
İyi Allah aşkına. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Nereden geliyorsun?
Kütahya'dan geldim. Kütahya Tavşanlı.
Kütahya'dan geliyorum. Ben seni internet aleminde tanıyorum. Eskiden beri tanıyorum. Ortak arkadaşlarımız çok ama ilk defa bu fuarda yüzde tanışmak nasip oldu.
Memnun oldum tanıştığıma.
Ben de çok memnun oldum. Ayaklarına sağlık. Videolarımı falan izliyorsundur muhtemelen, denk gelmişsindir.
Aha, evet.
Beğeniyor musun?
Tabii ki. Çok başarılı.
Süper.
Daha da başarıların devamını dilerim inşallah.
Süper, harika. Modifiye ile ilgili ne söylemek istersin? Modifiye yapacak olanlara. Modifiye fuarındayız.
Vallahi hayallerin peşinden koşsunlar ya. Gerçekleştirsinler. İlla ki gerçek oluyor.
Süper.
Hayallerin peşinden koşsunlar.
Bu videoyu izleyecek olanlara, izleyenlere şu anda ne söylemek istersin?
Basın arabaları.
<laughs> Değil mi?
Dibine kadar basın. Acımayın.
Ben bastım, siz de basın diyorsun.
<laughs> Aynen, ben bastım, siz de basın.
İyi. Ellerine sağlık kardeşim.
Eyvallah.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de memnun oldum.
Eyvallah, görüşürüz. Sağ olasın.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi de yanımda Sercan abi var. Sercan abinin aracını ben ilk defa Alaşehir'in birinci videosunda çekmiştim. O zaman seni tanımıyordum.
Evet, doğru.
Sonra zaten sen de o zamanlar çok şey değildin. Ondan sonra biraz daha sıklaştırmaya başladın.
Aynen, biraz daha katılım sağlamaya başladık.
Aynen. Kısaca seni bir tanıyalım abi. Direkt konuya girdik böyle. <laughs>
Aynen. <laughs> Adım Sercan, soyadım Ulaş.
Aynen.
İzmir'de yaşıyorum. Oto tamircisiyim.
Tamam.
Egzoz, mekanik, aksesuar.
Süper.
Hepsi mevcut, hepsini yapıyoruz.
Modifiye yapıyorsun.
Modifiye üzerine uğraşıyoruz. Yoğunluğumuz o.
Süper. Harika. İzmir'den geldin değil mi abi?
Aynen İzmir'den geldim.
Tamam, harika. Yağmur Sound'la berabersiniz. Bu
Tabii Yağmur Sound'la beraberiz. Bir aile olduk kısa bir süre içerisinde. Hakikaten hani iyi ki de tanımışım diyorum.
çok güzel. Süper.
Hani dediğim gibi aile gibi olduk. Çok güzel şeyler yapıyoruz ve bunun daha da devamını getireceğiz.
Tamam. Çok çok güzel. Videolarımı falan gördün mü hiç? İzledin mi daha önce?
Görüyorum tabii ki.
Beğeniyor musun?
Hatta tabii ki beğeniyorum.
Güzel yapabiliyor muyuz?
Instagram'dan falan takip ediyorum.
<laughs>
Yani emek verilen her şey güzeldir. Sen de bunu başarıyorsun.
Allah razı olsun.
Hatta Berk Desticioğlu da arkadaşınızmış herhalde.
Evet.
Benim yeğen olur o.
Aynen arkadaş.
Kuzen daha doğrusu.
Aynen. Bu videoyu izleyecek olanlara bir şeyler söylemek ister misin abi?
Modifiye bir tutkudur, aşktır. Hani herkese tavsiye ederim. Hakikaten gelin görün.
Evet.
Güzel bir şey yani. Topluluk, dost edinmek, çevre edinmek hakikaten iyi.
Bir de videoyu beğensinler.
Videoyu beğenin, abone olun.
Kardeşim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Çok şükür iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ ol. İsim neydi?
Furkan.
Çok memnun oldum kardeşim. Beni tanıyor musun Furkan?
Evet.
Nereden tanıyorsun? Süper. Videolarımı izledin mi hiç?
Evet.
Beğeniyor musun?
Evet, like.
Harika. Nereden geldin?
İzmit'ten Kocaeli.
İzmit Kocaeli. Oradan kalktın buraya kadar geldin.
Evet.
Ayaklarına sağlık. Aracını yapmışsın, ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Videoyu izleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı? Modifiye ile ilgili, video ile ilgili.
Like atmayı, beğenmeyi unutmasınlar.
Tamam. Modifiye yapsınlar.
Modifiye yapsınlar, takipte kalsın.
Süper. Ellerine sağlık kardeşim. Görüşmek üzere. Sağ olasın. Eyvallah. Daha önce Alaşehir Fuarı'nda çektiğim bir arkadaş vardı. Daha sonra Instagram üzerinden görüşmüştük kendisiyle. Bu fuarda yine onu gördüm. Şimdi onun yanına gideceğim. Onunla kısa bir sohbet yapacağım. Bu arada maskeyi niye bu kadar yukarı kaldırıyorum? Gözlük taktığım için maske aşağıda kalınca buhar yapıyor. Hiçbir şey göremiyorum. O yüzden maskeyi bu kadar yukarı kaldırıyorum. Kusura bakmayın. Hadi gelin aracımızın başına geçelim. Kardeşim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın?
İyiyiz abi, seni soralım.
Allah razı olsun. Aracını görünce hemen dedim yanına bir geleyim. Daha önceki fuarda tanışamadık ama bu fuarda konuşalım.
Eyvallah. Valla neyi bahsedeyim? 3.20.
Çok da konuşacak bir şey yok. Ortada da diyorsun.
Aynen. Ortada 3.20.
Mal ortada.
Ha, 3.20 komple Alpine'den yaptık.
Süper.
Bayağı bir işlem gördük. Şu an air süspansiyon her şey var.
Ne? İzmir'den geldin değil mi kardeşim?
Yok, Denizli'den.
Ha, Denizli'den geldin.
Denizli'den.
Süper. Beni tanıyorsun zaten.
Tanıyoruz abi.
Süper.
Saygı duyuyoruz.
Allah razı olsun. Videoları beğeniyor musun?
Beğeniyoruz abi, beğeniyoruz.
Harika. İzleyenlere bir şey söylemek ister misin?
Valla böyle arabalar zevk işi.
Aynen öyle.
Yapmak zorundayız.
Eline sağlık, ayaklarına sağlık.
Sağ ol abi. Hadi sana da.
Görüşürüz. Sağ olasın, eyvallah.
Kardeşim merhabalar. Nasılsın?
İyiyiz abi, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Beni tanıyor musun?
Evet abi, tanıyoruz.
Süper. Videolarımı izliyorsun.
İzliyoruz abi.
Beğeniyor musun?
Beğeniyoruz abi.
Aracına emek vermişsin, yapmışsın bir şeyler getirmişsin buraya. Ben de videoma koymak istedim.
Evet abi.
İzleyenlere söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi modifiye suç değil, yaşam tarzıdır.
Eline emeğine sağlık. Görüşmek üzere. Fuarda gezebildiğim kadar gezdim. Çok araç var aslında gezilecek, çok araç var görülecek ama ben zaten bunları klipte genellikle kullanacağım için bu böyle kısa bir vlog videosu olsun. Hani fuara gelemeyenler görsünler.
Bir şey sorabilir miyim?
Geliş yolunda Vlog.
Vlog mu? Ha tamam. Evet.
Ama daha sana söz vermedim, bir saniye.
Ha pardon.
Ben konuşmamı bitireyim.
Pardon. Beni biliyorsun ama ben hep böyle şey öyle zır zır.
Sopayı sokuyordun arada eskiden.
Ha, evet.
He.
<laughs> Yapayım mı?
<laughs> Dediğim gibi arkadaşlar çok araç var. Hepsini gezmeye kalkarsak 3 günlük bir tane fuar videosu yapmak lazım. Ama öyle kısa bir şey, sizi de sıkmasını istemiyorum. Fuara gelirken neler yaşadık, neler çektik, bunları görmenizi istedim. Şimdi artık vlogu sonlandırıyorum, burada bitireceğim. Kameramı alacağım ve fuarı tekrardan tavaf etmeye başlayacağım. Birkaç kere tavaf edeceğim. Araçları çekeceğim ve sonra bunları kurguda, montajda klip haline getireceğim. Yanımda Oğulcan var. Oğulcan'la bitirmek istedim. Oğulcan'ı eski takipçiler tanır. Neler söylemek istersin kardeşim? Herkesin fikrini aldım, senin de fikrini alayım.
Vallahi şöyle söyleyeyim abi ben sana. Hani biz zaten eğlencesi için geldik buranın.
Aynen.
Hem güzel ilk fuara göre eğleniyoruz.
Eğleniyor muyuz peki?
Zaten yolda gelirken eğlene gel.
Ben hiç eğlenmiyorum kanka şu anda.
Neden? Uykusuzsun.
Hem uykusuzum hem çok geziyorum.
<laughs> Evet.
Çok yoruldum.
Evet. Bir de hava biraz daha sıcaklaşmaya başladı.
Aynen.
Ama şöyle söyleyeyim. İlk fuara göre doluluk oranı çok güzel.
Aynen.
İlgi çok güzel. İnşallah kazasız belasız güzel bir şekilde atlatırız. Geri döneriz İzmir'e.
İnşallah evimize kazasız belasız döneriz.
Amin. Amin inşallah.
Yolda çok fazla sıkmazsanız inşallah tek parça eve dönebiliriz inşallah.
Vallahi ona söz veremem.
Ona söz ver. <laughs>
<laughs> En son 2.20 gördükten sonra <laughs> ona söz veremem.
Aynen öyle. İzleyicilere ne söylemek istersin kardeşim?
Vallahi takipte kalsınlar bizi. Bir ara bayağı bir ara verdik.
O arayışını hızlı bir şekilde kapatmaya çalışıyoruz.
Bomba gibi. Evet, bomba bir şekilde geleceğiz. Çok güzel araçlarımız gelecek.
Aynen öyle.
Artık şöyle söyleyeyim ben size. En ufağından bir şey söyleyeyim. Sadece videolarla değil de hani rol gecelerinden tut da fuarlar olsun.
Aynen. İnce ince spoilerlar veriyorsun.
Aynen. Sadece bunu vereyim.
Aynen. <laughs>
Oradan zaten anlasınlar. Hani fuar videoları olsun, eğlence olsun, goy goy gır gır şamata hepsi olacak nasipse.
Aynen. İnşallah.
Daha da büyüyeceğiz.
İnşallah.
Şu an 30 küsür, 30 bin küsür kişiyiz.
Aynen. Aynen.
İnşallah 3000 kişi, 300 bin, pardon.
3000 aşağı çektin bizi birader, ben anlamadım ki.
300 bin. <laughs> Dur ben de uykusuzum. Yemin ediyorum 27-28 saattir uyku uyumadım.
<laughs> Aynen.
Yani 300 bin, 3 milyon.
1 milyon. Ya 3 milyon.
Ya 1 milyon ne abi?
Oo, hadi bakayım.
Aa, 1 milyon olma.
1 milyonu geçtik diye 3 milyona kaldı.
3 milyon. Tabii.
Hadi bakalım.
Tabii. 3.
İnşallah.
Bir dakika bir şey diyeceğim. 3 milyon olursak bana ne alacaksın? Araba.
Kapatabilir miyiz kaydı burada?
Aa! <laughs> Ben bir Ferrari isterim.
<laughs> <laughs> Önce kendimi alayım, kendimi alayım önce de.
<laughs> 4 senesi gider.
<laughs> İnşallah alırız kardeşim ya.
Ya peki o zaman. Zaten senin benim yok.
Bizim tabii canım, senin benim yok. Bizim gönlümüz zengin kanka.
Aynen. Aynen abi.
Bana 50 lira ateşlesene kanka, yok param yok be.
Tamam ben sana vereyim.
Benim gönlüm zengin ama.
İyi bana at.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.